Let's go. Kafamda kapak mı var?
Allah Allah.
O siktir. <laughs> Ne alaka amına koyayım?
Ne oldu?
<laughs> Nasıl ya? Ananı sikeyim, böyle bir şey nasıl olabilir?
Halledeceğim bir saniye.
Oha. What the fuck? Nasıl ya? <laughs> Chatten gördüm, şok oldum. Kafanda kapak var amına koyayım yazdı biri.
Yok, okey değil, halledeceğim.
Ya nasıl okey değil ya?
Dur abi, halledeceğim ya.
Ben okeyim. Dur dur hallederiz.
Tamam.
Rıfat.
Kesin dalgınlıklarına gelip söylerler. Abi çıldırırsın. Böyle bir şey nasıl olabilir amına koyayım? Kafayı yiyeceğim ya. Şifreyi <laughs> 3